Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD'nin eski Suriye özel temsilcisinden Türkiye itirafı. ABD'nin Orta Doğu'dan ayrılmasının mümkün olmadığını itiraf eden ABD'nin eski Suriye özel temsilcisi Joel Rayburn, Türkiye'nin güvenlik kaygılarının giderilmesi için Washington'ın adım atması gerektiğini aktardı. Türkiye'nin sınır ötesi teröre karşı harekatı Pençe Kılıç için Washington'dan çelişkili açıklamalar geldi. Biden yönetimi Türkiye'nin güneyinden terör kaynaklı meşru güvenlik kaygıları ve kendini savunma hakkı olduğunu belirtti. Aynı açıklamada Türkiye'ye yönelik terör tehdidinin kaynağı olan terör örgütü YPG içinse yine ortak ifade kullanıldı. ABD'nin eski Suriye özel temsilcisi Joel Rayburn, TRT Haber'e yaptığı açıklamada Türkiye'nin güvenlik kaygılarının giderilmesi için Washington'ın adım atması gerektiğini belirtti. Trump döneminde Suriye özel temsilciliği görevini yürüten Joel Rayburn, ABD için Irak ve Suriye'de DAEŞ'la mücadele gerçekten hayati önemde ise, Türkiye'nin Irak ve Suriye sınırı kaynaklı güvenlik kaygılarına dikkat etmeli ve Türkiye'nin kaygılarını gidermek için destek vermeli. Türkiye'nin meşru güvenlik kaygılarını gidermek için nüfuzumuzu ve diplomasimizi kullanmalıyız ifadelerini kullandı. Türkiye'ye yönelik terör örgütü PKK saldırılarının uzun zamandır var olduğunu hatırlatan Rayburn, Washington, Türkiye meşru savunma hakkını kullanmak zorunda kalana kadar durumun kötüleşmesine izin vermemeli şeklinde konuştu. Amerikalı eski üst düzey bürokrat, başta Orta Doğu olmak üzere bölgede istikrarın ancak Türkiye ile işbirliği yapılırsa mümkün olduğunu vurguladı. Türkiye'nin Soğuk Savaş'ta ve şu anda NATO için kesinlikle vazgeçilmez bir müttefik olduğunu kaydeden ABD'nin eski Suriye özel temsilcisi, ABD Orta Doğu'da Türkiye ile işbirliği yapmadan herhangi bir şey başaramaz. Irak, Suriye, Kafkasların istikrarı buna bağlı. Türkiye'nin bu konudaki hayati rolü jeopolitik bir gerçek. Bu bölgelerin istikrarı için ABD Türkiye ile çalışmak zorunda. Türkiye'siz bunu yapmanın yolu yok ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.